경의하는 김
Kuzey Kore'de 1980'lerden beri ilk defa kongreye gidildi, nükleer silahlar konusunda sevindirici haber geldi.
하나의
Ülkenin genç lideri Kim Jong-un, İşçi Partisi Kongresi'nde yaptığı konuşmada nükleer silahlara sadece ülke egemenliği ihlal edildiğinde başvurulacağını açıkladı. Bu açıklama komşu Güney Kore'de şaşkınlık yarattı. Zira Seul orduya provokasyonlara karşı hazırlıklı olunmasını ve Kim yönetiminin balistik füze denemesi yapmasını beklediklerini açıklamıştı.
2시 북한은
Uluslararası kamuoyuyla beraber takındığımız tavır Kuzey Kore'yi nükleer bir ülke olarak kabul etmeme yönünde.
핵무국으로 인정하지 않는다는 것은 우리와 국제사회의 일관된 입장입니다.
Hükümet Kuzey Kore'nin nükleer programından vazgeçmesi için yaptırımlar ve baskı yoluyla yoğun çaba harcamaya devam edecek.
정부는 강력한 제재와 압박을 통해서 북한이 핵을 포기하도록 계속 노력해 나갈 것입니다.
İki komşu ülke arasındaki gerginlik sene başından beri artmış durumda. 6 Ocak'ta hidrojen bombası denemesi yaptığını açıklayan Kim Jong-un yönetimine karşı Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi yaptırımlarını ağırlaştırma kararı almıştı.
떨쳐나갈 것입니다.